Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalım için herkese selamlar. Xiaomi Redmi Note 8 buzzer değişimi yapacağız. Öncelikle cihazımızı arka kapağını ısıtmanız lazım. Arka kapak ısıtılarak bir şekilde çıkartılıyor. Tabii ben çıkardığım için size tekrar şöyle gösteriyorum. Cihazın kenarına yavaş bir şekilde silikon sivri parçalarıyla çıkartmam lazım. Açtıktan sonra lütfen parmak izine dikkat edin. Parmak izinin şu kısımdaki gördüğünüz gibi film soketi var. Film soketi yerinden çıkarttıktan sonra arkadaşlar cihazımızın buzzer'ını değiştireceğiz. Buzzer değiştirmek için şuradaki cıvataları söküyorum. Cihazın buzzer'ı sağlam. Sadece amacım video göstermek. Bu eğitici videodur. Lütfen acemiler işi yapmasın. Çünkü cihazınızın ufak arızasını daha da fazla ilerletebilirsiniz. Hiç gerek yok buna. En yakın teknik servise veya güvenilir bir telefoncu arkadaşınız, eşiniz, dostunuz varsa götürmenizi rica ederim. Çünkü daha mantıklı. 3-5 kuruş tutan kaçayım derken daha büyük olaylara risk atabiliyorsunuz. Daha sonra şu şekilde evet, buzzer'ımız bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tekrar yerine takılarak şu şekilde takılıyor. Yeni alacağımız buzzer. Genelde sesleri çok çabuk bozuluyor. Sebep şu: çok yüksek sesle müzik ve bas tetikleyen bir müzik dinlerseniz çok cırıltı yapabiliyor arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.